Gündem Galatasaray'dan sarı kırmızılı ekibe gönül veren, kalpleri sarı kırmızı atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Videolarımıza biraz ara verdik arkadaşlar ve hızlı bir şekilde abonelikleri kaybetmeye başladık. Bu bizim hoşumuza gitmedi ve biraz dinlenmek istedik. Çünkü Türk futbolunda devre arası transferleri işi bitti. Bundan sonra futbol konuşacağız. Ancak kulüpler hem yeni sezon yapılanması hem de şampiyonluk mücadelesi verebilmek adına dört bir koldan mücadelelerini sürdürüyor. Bilhassa ligde umduğunu bulamayan takımlar için bir aylık kıymetli bir zaman dilimiydi. Onların çabaları, onların yoğunlukları daha fazla olması beklenilirken Galatasaray'da boş durmamaya başladı. Şimdi ne gibi boşluklardan bahsedeceğiz veya ne gibi hamleleri yapıyor, nedir durumlar diye soracak olursanız tabii ki futbolun içinde olan kişiler olarak bizler hem bir gazeteci hem de bir taraftar bazında gözlemlediğimiz zaman beklentilerde şu anda kulüplerin özellikle şampiyonluk mücadelesi veren ezeli iki rakibin bu ter döktüğü zaman dilimi içerisinde tabii ki karşılaşmaları, şampiyonluk ve buna benzer düşünceler hakimken sarı kırmızılar bir yandan bunları yaparken diğer taraftan gelecek sezonun yapılanmasına da koyulmuş durumda. Ha diyeceksiniz ki daha erken değil mi diye. Şimdi şöyle de bir gerçek var. Bunu da atlamayalım. Türkiye Futbol Federasyonu gelecek sezon adına kulüplerin yerleşmesi adına diyelim. Bakın yerleşmesi düşüncesiyle beraber on dört olan yabancı sayısını on ikiye çekmiş durumda. Bunu birçoğumuz atlıyoruz. Ha değişir mi? Tabii ki değişebilir. Kulüplerin bastırması durumunda bu fikirden cayılabilir ama sarı kırmızılar caymayacakmış düşüncesiyle beraber bir taraftan kupa ve şampiyonluk mücadelesi verirken diğer taraftan transfer çalışmalarına da çok erken koyulmuş durumda. Hani erken kalkan yol alır düşüncesiyle bazı isimlerini tespit etti ve hamlelerini yapmaya başladı. Ha bu arada Galatasaray'da geri dönüşler oldu. Bu bir ayrı önemliydi. Bilhassa şu zaman diliminde. Şimdi kulüpler devre arası vermeksizin yoluna devam etti. Ve Afrika kupalarına giden futbolcular vardı. Onların geri dönüşü nasıl olacak düşüncesi de var. Hani biraz daha yorgun, biraz daha formsuz olurlar mı? İşte bu düşüncelerden arınmış olan bir Galatasaray'dan söz edebiliriz. Tam anlamıyla şampiyonluğa kilitlenmiş. Ziraat Türkiye Kupası neden olmasın? Yani birkaç kupayı müzesine götürmek için kilitlenmiş yoluna devam ediyor. Performansı artan futbolcular var, göz kamaştıran futbolcular var ama şunu da atlamayalım. Eğer şampiyon olursa ki, eğer ki bu hani birkaç da kupa aldığı takdirde sezon sonu bazı futbolcularını elinde tutamayacak. Şimdi Galatasaray çok açıldı ve çok borcu var. Bu borçtan dolayı da muzdaripler. E, haliyle bazı oyuncuların transferine de Sacha Boey'de olduğu gibi hayır demeyecekler. otuz kırk milyon avro ki zaten şu anda böyle bir rakam Barış Alper Yılmaz'a geliyor. Kerem Aktürkoğlu veya bazı oyuncularına da gelecek. Bu teklifleri de değerlendirecekler ama tamamıyla da takımı boşaltma niyetleri yok. Yani Galatasaray'da oldukça yakınız. Defalarca maçını anlattım ve bu doğrultuda edindiğim bilgiler ışığında şunları söyleyebilirim ki iki üç teklif, cazip teklifi kabul edecekler. Ha, şu andan itibaren bunun çalışmalarını yürütüyorlar. Bakın, bazı futbolcularla vedalaşırken bir taraftan şampiyonluk ve kupa mücadelesi verirken sarı kırmızılar gelecek sezonun yapılanması için de kollarını sıvamış durumda. Çünkü oyuncuları istemeye istemeye de olsa elinde tutamayacak. Çünkü futbolcular da gitmek isteyecek. Böyle teklif her zaman gelmeyecek veya gelecek sezon performanslarının da bu sezon gibi olacağının garantisi yok. Ama kumaş kumaştır, kalite kalitedir ve bu doğrultuda tabii ki Galatasaray oyuncuları elinde tutmak isteyecektir. İstemesine de diğer taraftan hem ekonomik anlamda hem de futbolcuların isteği doğrultusunda hem de ısrarlı transfer teklifleri karşısında pek fazla dayanabileceğini söyleyemeyebiliriz. Tabii ki bu durum Türk futbolunun daha üst bantlara çıkmasına sebebiyet verecek. Neyse, biz gelelim Galatasaray'ın şampiyonluk yarışı veya şu andan itibaren şöyle de bir durum söz konusu. Dedim ya, devre arası itibariyle takımlar devre arası vermeksizin görmeksizin yoluna devam ediyor. Bu arada çok sakatlar vermesi de gayet doğal. Sarı kırmızılarda verilen bu sakatlıkların geri dönüşünün mutluluğu da yaşanıyor. Dört isim geri döndü. Bu bir hayli önemliydi. Hele ki şu zaman diliminde. Ve tabii ki kulüpler bu tür yapılanmanın içine aylar öncesinden girmesi gerekiyor. Zaten yönetim dediğinizin görevi de budur. Geleceği şimdiden düşünmek zorundalardır. Evet, bu arada Türk futbolunda artık kısa bir dönem kaldı ve öyle bir döngüye girdi ki artık şampiyonluk, kupalar derken hani bir son viraj diyebilirsiniz buna. Bu süre zarfında yıpranmalar, karşılıklı atışmalar veya iftiralarla maruz kalacaklardır. Bu kulüplerden bir tanesi Galatasaray olacaktır. Ancak bu süreyi iyi idare edenler her zaman kazançlı çıkmışlardır. Biz şöyle bir sezon sonuna doğru gidelim ki dünkü videomda, yani önceki videomda Galatasaray'ın bir yerli on numarayla söz kestiğini, hatta menajeriyle de yaptım ki menajeri de Türk olduğundan dolayı irtibat kurmak zor olmadı ve oyuncunun Galatasaray'a yeşil ışık yaktığını ve söz verip anlaştığından da bahsetmiştim. Şimdi Yusuf neden böyle bir karar aldı? Neden Türkiye'ye dönme kararı aldı? Sizlere bundan bahsedeceğim. Öncelikle şunu belirteyim. Yusuf isteseydi Fransa'da yeniden kalırdı veya başka ülkelere de gidebilir. Çünkü ona olan ilgi bir hayli fazla. Trabzonspor'a geri dönmüştü, tutturamamıştı. Sakatlıklar yaşamıştı. Yani o sezon onun için yok sezondu. Fakat daha sonra performansını yine üst bantlara doğru çıkarmıştı. Bir yükselişi söz konusu olmuştu.
Galatasaray'ın da dikkatini bu çekti ve Yusuf'tan yararlanabileceklerini düşünerek ve yerli olmasından dolayı ve daha önemlisi bonservisi elinde olmasından ötürü oyuncuya gittiler. Giden de Erden Timur arkadaşlar ve futbolcuyla söz kesip anlaştılar. Şimdi Yusuf bu olayın neresinde? Neden böyle bir teklifi kabul etti? İşte soru burada yatıyor. Hemen belirtelim. Yusuf zaten isteseydi başka bir takıma, yani Avrupa'da bir takıma gidebilirdi. Fakat kız arkadaşı, müstakbel eşi diyelim artık ona, bir oyuncu ve İstanbul'da yaşıyor. Ve oyuncu da kız arkadaşıyla bir gelecek planlaması var ve Türkiye'ye, özellikle İstanbul'a dönmesi onun için bir hayli önemli ve hayatındaki, özel hayatındaki bu gelişme futbol hayatına da yansıyor. E, adres de belli. Hani İstanbul'da yaşayan bir kız arkadaşı var, oyuncu bir kız arkadaşı var ve ötesinde İstanbul'a gelmesi, ki İstanbul'dan da teklif var ve değerlendirmesi de gayet doğal bir şey. Ve Galatasaray'da büyük bir camia, Türkiye'nin köklü bir ekibinden teklif almışken değerlendirmek istiyor ve değerlendiriyordu arkadaşlar. Şimdiden Galatasaray'a hayırlı uğurlu olsun diyebilecek olduğumuz bir transfer. Şayet Galatasaray vazgeçmediği durumda diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.